Radyo Gedik Gülay Güner'le Finans programından merhaba. Bugün emlak konusuna ve bu konudaki son datalara değineceğiz. Konuğum sevgili arkadaşım ve eski finansçı, bugünün gayrimenkul danışmanı sevgili Öznur Bingöl. Hoş geldin.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim. Sağ ol Gülay'cığım. Sen nasılsın?
Ben deyim. Çok teşekkür ederim. Tekrar teşekkürler geldiğin için.
Rica ederim.
Bize kendini, kariyer yolculuğunu ve özellikle RE/MAX Türkiye maceranı ve buradaki çalışma sisteminden biraz bahseder misin? Hatta bize şimdi RE/MAX diyorum ama Türkiye'de Remax diye biliniyor.
Remax daha çok duyuldu.
Hem globalde hem de Türkiye'deki konumunu da anlatırsan sevinirim.
Tabii. Önce kendi geçmişimle başlayayım.
Hı hı.
Uzun yıllar bankacılık sektöründe, finans sektöründe zaten bir dönem, uzun bir dönem seninle beraber çalıştık. Ara verdikten sonra yine sektörden bir arkadaşım Remax'in bir ofisinde danışman olarak çalışmaya başlamıştı. Onun önerisiyle açıkçası düşündüm ama çok önyargılı idim bu konuya. Belki de çalıştığımız sektörün şeyiydi, bilemiyorum. Çok önyargılı başladım ama sonra tanıştığım RE/MAX Armoni ofisinde çalışıyorum şu an. Broker'ım, ofis çalışanları, arkadaşları çok güzel bir ortamdı. Beni etkiledi. Önyargılının yanlış olduğunu gördüm ama tabii her meslekte olduğu gibi zor yanları da çok fazla olan bir meslek. Sistem olarak Remax'te şöyle bir çalışma sistemimiz var. İki tip danışmanlık sistemi var. Bir maksimum sistem, maksimum sistemde bir de rep sistem var. İkisindeki sizin katılım paylarınız farklı. Yani ciroyu paylaşım paylarınız farklı. Birisinde %48'ini alıyorsunuz rep sistemde, maksimum sistemde de %80'ini alıyorsunuz. Tabii bunların diğer kalan kısımları aylık bazı ödemeniz gereken ödemeler var. Onlar da değişiyor seçtiğiniz sisteme göre ama karar verirken hedeflediğiniz ciroya göre bir sistem seçmeniz doğru.
Türkiye'deki payı belli mi Remax'in konut emlak piyasası tanımında?
Vallahi şöyle, Türkiye RE/MAX Amerikan menşeli bir firma.
Hı hı.
Dünyada 95 tane ofisi var.
Hı
Toplam ofis sayısı 6500. Ofislerde dünya genelinde yaklaşık 110 bin çalışanı var. Türkiye'de de 1997 yılından bu yana faaliyettedir. 250 civarı ofisi var. Şu anda da satılıkta ve kiralıkta 25 bin civarı bir portföy var.
hı. Peki şimdi seninle konutu ve konut fiyatlarını konuşacağız ama ben biraz dünyadan, tarihten bahsetmek istiyorum.
Evet.
Dünyanın bu kısa tarihinde küresel ekonominin içerisindeki konut piyasasının gerçeklerini biraz masaya yatıralım istersen. Bu Amerika'daki konut fiyatları aslında 2000'li yılların başında yükselerek talep ciddi oranda artıyor ve bu yükselmenin bir nedeni de kolaylıkla elde edilebilen bu mortgage kredileri sayesinde oluyor. Aslında sürekli olarak yükselen konut fiyatları piyasalarda bir yandan da aşırı derecede iyimser bir hava yaratıyor ve bankalar düşük gelirli ailelere de bu tür konutlar için kredi vermeye başlıyorlar. Kredi musluklarını açıyorlar.
Tabii Fed de piyasayı canlandırmak için aslında ilk başlarda 2000'li yılların başlarında faizleri düşük tutuyor. Fakat daha sonra faizler artış trendine girmeye başladığında tabii konut fiyatları artıyor, talepte yaşanan kısıntılar oluşuyor ve konut fiyatlarının bundan sonra inişe geçmesiyle birlikte mortgage kredilerinin de geri ödemelerinde sorunlar yaşanmaya başlıyor. Tabii ki kredi piyasası da çöküyor. Tabii birçok etken var ama konut en önde gelen etkenler arasında oluyor. Kredi faizlerini ödeyemeyen bu firmalar nedeniyle tabii geri dönüşleri alamayan bankalar sıkıntı yaşamaya başlıyorlar ve birçoğu da iflas aşamasına kadar geliyor. Amerikan mali sistemi de bu durumu düzeltebilmek amacıyla kiminin iflas etmesine izin veriyor, kiminin de kurtarmak durumunda kalıyor. Bu sorunlar böyle devam ederken tabii küresel finansal krize kadar getiriyor hayat bunu 2008. Yani bir konut mevzusu tüm dünyayı etkileyecek bir küresel finans krizinin aslında domino taşının ilk basamağı da oluyor diyebiliriz. Daha sonra Fed para basarak tabii işte piyasada bir bolluk yaratmaya çalışıyor ama işte günümüze de dair bakarsak aslında bu bolluğun da çok bir faydası olmamış.
Aynısı.
Hatta işi enflasyona, yüksek enflasyona kadar götürmüş diyebiliriz. Dünyanın diğer bir ekonomik büyüklüğü tabii ki Çin. Çin'de yaklaşık son bir senedir ciddi anlamda bir konut krizi problemi var. Yoksulluğun aşılmasında bir gösterge olarak tüm Çin halkına konut sağlama yolunda hükümet bir takım aksiyonlar alıyor. Fakat yine orada da aynı şeyler yaşanıyor ve Çin hükümeti son 20 yılda müteahhit cenneti haline gelen ülkede bir takım işte müdahaleler vesaire yapıyor. Fakat krizin önüne geçemiyor. Sistem tıkanıyor ve emlak şirketleri konutları tamamlayamıyor. İnşaatlar yarım kalıyor. Konut satın alanlar da mortgage kredilerini ödeyemeyecek duruma düşüyorlar. Yine aynı senaryo aslında. Tek partili olmanın da bazı dezavantajları var. Hatta S&P'nin verilerine göre konut satışlarında Çin'de %33'e yaklaşık düşüşler beklendiği de açıklanıyor. Son konut satış verileri de zaten bu sıkıntıyı gösteriyor. Bunun dışında Amerika Birleşik Devletleri'nde de aynı sorun şu an yine gündemde. Ciddi miktarda faizlerin yükseliş trendine girmesiyle birlikte konutların kredilerle karşılanması zorlanmaya başladı. 30 yıllık mortgage kredilerinin faiz oranları 7,5'lara falan gelmiş durumda. Bunlar tabii artık çok ödenebilecek rakamlar halinde değil. Şimdi bütün bunları da dikkate alarak tabii biz Türkiye'yi konuşmak istiyoruz. Türkiye datalarından bahsedeceğiz. Türkiye'de konut piyasası rakamlardan hariç şöyle bir genel baktığımızda nasıl görünüyor? Son özellikle pandemi öncesinden bugüne getirdiğinde pandemi öncesi, pandemi ve sonrası tanımında nasıl anlatabilirsin?
Pandemi öncesi, pandemiye yaklaştığımız dönemde aslında biraz hareketlenme başlamıştı.
Hı hı.
2018'in sonları, 2019'a doğru. Ama pandemiyle birlikte ciddi bir durağan döneme girdi.
Hı hı.
Bizim işimiz hiçbir zaman bitmiyor. Hiçbir zaman sıfırlanmıyor. Her zaman bir işlem yapıyorsunuz, satış oluyor. Bu pandemide dahi oldu, kiralama oldu. Gerekli altyapıyı hazırladık. İşte online sözleşmeler yaptık. Hatta bununla ilgili imzalama ile ilgili dijital imzalar oluşturuldu.
Hı hı.
Hani bir araya gelinmemesi için. Gereken işte evlerin sunumları video şeklinde yapıldı. Bu da bir daha da yaygınlaşmasını sağladı. İşimiz hiçbir zaman durmuyor. Ancak tabii çok ciddi etkileniyor.
Hı hı.
Çünkü konut sektörü çok lokomotif sektör olduğu için hemen etkilenen bir sektör, inşaat sektörü. Pandemi öncesi, hareketlenmenin öncesi çok ciddi bir durağan yine yaşıyorduk. Fiyatlar aşağı inmişti. Çünkü o dönemde bir önceki dönemde çok iyi karlar olduğu için çok fazla kentsel dönüşümde tabii yoğunlaşmıştı.
Hı hı.
Çok fazla inşaat vardı. Arz fazlası oluşmuştu. Üzerine de pandemi gelince pandemi çıkışı o arz fazlasından kaynaklanan durağanlık birden hareketlenmeye başladı.
Bir de 2021 Haziran'da galiba faizlerde bir
Evet, devlet teşvik etmek için özellikle kamu bankacıları aracılığıyla düşük faizli krediler verince ciddi bir talep oldu.
evet. Hı hı.
Pandemi döneminde tabii azalmıştı inşaat süreci, yavaşlamıştı. Elimizde mevcut olan portföyleri çok kısa bir sürede hiç inanılmaz bir şekilde, hatta bazen aynı portföye pek rastlamadığımız bir durum. Aynı dönemde 3 tane teklif aldık.
Hı hı.
Teklifler yani ihale usulü neredeyse oldu, arttırılarak şekilde. Çünkü konut bulamıyorduk. Konutta özellikle bu tabii ki.
Hı hı.
Çünkü insanların birikimleri ertelenmiş talepleri vardı. Değiştirmek isteyenler oldu evlerini, yaşam şekillerini. Yaşam şekli değişti birazcık. Pandemiyle birlikte evde yaşam arttı. Evin eksikleri görülmeye başlandı. O yüzden evlerini değiştirmek isteyenler oldu, yaşam şeklini.
Bahçeli evlere daha fazla talep değil mi?
Bahçeli, balkonlu yaşam. Bizim evet özellikle Kadıköy bölgesinde balkonlu yaşam azalmıştı kentsel dönüşümle beraber.
Balkonlu. Hı hı.
Ona artış oldu. Bir de tabii birikimlerini nerede değerlendireceklerini insanlar bilemiyor. Türk insanı konutu çok seviyor, yatırım aracı olarak görüyor barınma dışında. Ve parasını hani yatırıp aynı zamanda da bir kira geliri almayı düşünüyor. Böyle olunca talep çok çok fazla oldu. Yani ihtiyaç sahibiyle yatırımcı konuta çok yöneldi. Çünkü parasını TL'de de istediği fiyatı bulamadı, dövizde de istediği fiyatı bulamayınca gayrimenkule döndü varlık olarak.
Evet, düşen faiz oranları ortamından dolayı.
Evet.
Şimdi istersen şu TÜİK'in verilerine bakalım. Eylül verilerine bakalım. Onun üzerinden konuşalım. Mesela konut fiyat endeksi yayınlandı Eylül'de.
Evet.
%184.6'lık bir artış var konut fiyat endeksinde. Hatta birim fiyatlara da bakıldığında metrekarede 15.076 Türk lirasına denk geliyor.
Evet.
Konut fiyat endeksi İstanbul'da %210.8, Ankara'da %193.5, İzmir'de de %175.7 olarak görünüyor. Bunlar 2017'yi 100 birim alarak hesaplanan veriler.
Alarak, evet.
Hatta bir başka grafikte de bunu inşaat maliyetiyle konut fiyat endeksini karşılaştırdığımızda konut fiyatlarının ne kadar yükseldiğini de görüyoruz. Bir başka veride de İstanbul'da ortalama konut fiyatının da 3 milyon Türk lirasına dayandığı söyleniyor.
Evet.
Endeks öyle de gösteriyor. 2021'in sonunda bu rakam 750 binken 3 milyona dayanmış ortalama bir konut fiyatı diye görünüyor.
Evet.
Bir de sana sözü bırakmadan önce ipotekli ve ipoteksiz satış miktarlarına bakmak istiyorum. Eylül verisinde ipotekli satış rakamı 16.970 olarak görünüyor. Diğer satışlar 96.432 olarak görünüyor. Toplam 113.402 şeklinde.
Evet.
İpotekli konut satışlarının ne kadar etkin olduğunu da bu grafiklerden görüyoruz açıkçası. Yabancılara konut satışlarını da konuşmak istiyorum ama ona geçmeden önce bu fiyatlar üzerinden hem konut fiyat endeksindeki bu %184'lük artış Türkiye genelinde hem de birim fiyatlar 15.076 metrekare birim fiyatı çok çok yüksek. Yani bütün asgari ücret, geçim endeksleri, bütün bunlardan bakıldığında metrekare birim fiyatının ne kadar yüksek olduğunu görmüş oluyoruz.
Çok, evet.
Yani 3 milyon makul gibi değil aslında.
Yani 3 milyon ortalamasından işte 100-120 net civarı bir ev için ortalamada düşünülüyor.
Evet. Hı hı.
Şimdi fiyatlar çok yüksek tabii ki.
Hı hı.
Özellikle konuttaki en büyük sıkıntı belli bir kesimde, yani üst gelir grubundaki kesimde bir sıkıntı yok. Yani orada bir bütçe sınırlaması yok alıcı için. Çünkü o sadece istediğini olmasını, yani beklentilerin karşılanmasını istiyor. Ama orta ve alt gelirde, daha dar gelirli kesimde konut sahibi olmak artık çok zorlaştı.
Hı hı.
Yani özellikle ben hep onu söylüyorum. İnsanlar oturdukları evi, daha önce satın almış oldukları, sahip oldukları evi tekrar alamaz hale geldiler. Hatta bir dönem, daha önceki hareketlenme dönemde de olmuştu. Bu dönemde de bakarsanız işte orada evi yenilenmiş, kentsel dönüşüm evi yenilenmiş, değeri 4 katına yaklaşmış evi. Kendisi emekli, emekli maaşıyla geçiniyor. Yaşadığı ev onun için çok lüks bir haline geliyor.
Hı hı.
Yani bazen o kesimde evini kiraya veren veya satıp daha başka kesimlere gitmeyi düşünenler oluyor.
Hatta evlerin tabii bu değerleri de yükseldiğinde doğal olarak aidat ve diğer hizmet bedelleri de yükseliyor.
Tabii.
Söylediğin gibi orta ve alt kesim bu yenilenmiş evlerde aidatları bile ödeyemeyecek halde kalıyorlar.
Yaşam lüks haline geliyor. Yani evet. Öyle bir evde oturup zor bir hayat şartı sürmek mantıksız hale geliyor. Öyle olunca evet.
Sosyolojik bir vakayla karşı karşıyayız aslında diye.
Evet. Yani daha böyle daha uygun fiyatlı yerlere gitmeyi tercih ediyorlar.
Hı hı.
Tasarruf için.
Peki bu yabancılar hep konu olduğu için oradan da konuşmak istiyorum.
Evet.
Yabancılara konut satışlarında Eylül ayında yaklaşık rakam 5000 civarında olmuş. Geçmiş tarihlerden bakarsak zaten 2020 sonrasına baktığımızda 5000 ile 6000 adet diye görünüyor aylık olarak.
Evet.
Toplam içerisinde de %5'lik bir paya sahip görünüyor.
%5 genelde, evet.
Şimdi özellikle tabii son dönem bunu çok etkiledi. En fazla bu 5000'in içerisindeki en fazla rakam Rusların görünüyor.
Rusya'dan, evet, gelenlerin.
Muhtemelen anlatacaksındır. Onlar da Akdeniz bölgesi görünüyor. İkinci sırada en yüksekte İran ve arkasından Irak görünüyor. Ne diyorsun bu yabancıya konut satışlarında sizinle nasıl bir temasa geçiyorlar yabancılar?
Yabancılar bu son dönemde Rusya-Ukrayna savaşından önce İran, Irak o bölgeden zaten özellikle İran çok yoğundu yabancılarda alımlarda.
Hı hı.
Orada da hem vatandaşlık için almak istiyorlar. Burada yaşamayı tercih edenler oluyor kendi ülkesine göre. Orada da her kesimden açıkçası oluyordu. Yani bir vatandaşlık bütçesine uygun olan her kesimden işte o dönem 200-250 bin dolardı vatandaşlık geçmiş dönemde.
Hı hı.
Şimdi yükseltildi. 1 milyon dolar, 2 milyon dolara da yatırım yapabilecek alıcı vardı. Son dönemlerde bu savaştan sonra Rusya'da ciddi bir talep oldu.
Hı hı.
O bölgeden göç eden, savaştan kaçan insanlar da. Onlar da sıcak bölgeleri seviyorlar. İstanbul zaten çok tercih edilen bölgelerden biri. Bir de güney illeri, Antalya bölgesi, Mersin, o bölgelerde çok talep görüyor.
Hı hı. Bir de sahibinden.com sitesiyle Bahçeşehir Üniversitesi'nin ortaklaşa hazırladığı ilanlar üzerinden yaptıkları bir çalışma. Türkiye genelinde yaptıkları bu çalışmada yine Eylül 2022 sonu itibariyle 2021'deki metrekare fiyatının Türkiye ortalaması 4637 olarak görünüyor. Eylül 2022'de ise 13.766'ya yükselmiş konutların metrekare birim fiyatı.
Fiyatları, evet.
Bir başka istatistik veri, Türkiye genelinde satılık konut reel fiyatlarının yıllık değişimi ciddi oranda yükselen bir trend eğrisi gösteriyor. Bir başka şey satılık ilan sayısından, 3 büyük ildeki satılık ilan sayısı üzerinden bir çalışma yapılmış görünüyor. Yani sonuç itibariyle onların da gördüğü, yani sahibinden.com sitesi ve Bahçeşehir Üniversitesi'nin gördüğü şey konut fiyatlarının yükseldiği ve karşılanamaz duruma geldiği yönünde.
Tabii bir önceki yıla göre baktığımızda ciddi bir artış var. Ama son aylarda, yani aylık bazda baktığımızda bir yavaşlama var. Talepte bir yavaşlama var. Yani bundan öncekinde arz az olduğu için, talep fazla olduğu için ciddi bir yükseliş olmuş. Şimdi arzda belki biraz hareketlenme başladı ama talepteki yavaşlama son birkaç aydır ciddi bir şekilde hissedilir oldu. En büyük sebeplerinden birisi krediye ulaşımın olmaması diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Yani var olan kişinin de alabildiği miktar çok çok düşük, çok kısıtlı. Yani 200-250 bin TL civarı bir kredi kullanımı oluyor.
Evet zaten. Hı hı.
Bu da İstanbul'da alacağınız ev için bir hiç, yani masraflarınızı karşılayacak bir miktar.
Hı hı.
O yüzden bu da çok etkili oldu tabii. Yani nakit varlığını gayrimenkule yönlendiren kesim zaten az. En büyük kesim ipotekli ve kredili satış oluyor. Diğer düşük meblağlı bütçelerde nakit alımlar oluyordu ama şimdi düşük meblağlı bütçelerde çok azaldı. O tür gayrimenkul artık azaldı. Varlığını buraya yatıracak olan kesim ise şu an bir beklemeye girdi. Fiyatlar hafif, çok az ufak bir oynama yaşıyor. Evet, ilanlardan takip edebilirsiniz. Biraz daha düşecek beklentisi de insanlarda var. Ne olacak beklentisi, seçim beklentisi. Bunların hepsi etkiliyor parasını gayrimenkule yatırmak isteyenleri.
Yani alabilecek kesim beklemeye girdi. İhtiyacı olup almak isteyen kesimde kredi mekanizması çalışmıyor.
Alamaz hale geldi. Evet, evet, evet.
Yeteri kadar büyüklükte çalışmıyor. Ev fiyatlarını karşılayabilecek gibi değil. Karşılasa bile diyelim ki karşıladı, ciddi bir geri ödeme var.
Ciddi bir ödeme.
Onu da kaldırabilecek bir gelir yapısı yok.
Evet, evet.
O yüzden kısmi olarak sanki onu soracağım ayrı, konut fiyatları düşer mi sorusu genel merak edilen bir soru ama sanki bir aşağı yönlü çevrilmiş gibi duracak.
Biraz evet, İstanbul'da ufak bir iniş var ama açıkçası çok çok büyük bir iniş beklenmiyor.
Hı hı.
Çünkü inşaat maliyetleri artıyor, devam ediyor.
Hala çok yüksek.
İnşaat maliyetleri yükseldiği sürece yeni yapılan konutların fiyatları yüksek olacak. İkinci el konutlar da onlardan etkilenecek. Çünkü ikinci el konutunu satan kişi ya ciddi bir para ihtiyacı olduğu için satış yapıyordur, başka bir yerde değerlendirecektir. Ya da genelde konutta kendini evini yenilemek isteyenler evini satar.
Hı hı.
Yeni ev almak istediğinde yandaki evi 10 milyona alabiliyorken kendi evini 2-3 milyona satmayacaktır. O da ona orantıda bir yüksek fiyattan çıkacak. Böyle olunca bu bir kısır döngü haline geliyor fiyatların ve fiyatlar kolay kolay da geriye gelmiyor. Yani gördüğü fiyatların altına çok kolay kolay gelmiyor. Çok ufak bir oynama bile insanların psikolojik olarak fiyatlar ucuzladı, alıma geçelim psikolojisi de verebilir.
Aynı sıkıntı aslında kiralara da yansıyor değil mi?
Kiralarda da ciddi bir değişiklik var.
Kiralar da ciddi anlamda karşılanabilir boyutu geçmiş durumda.
Evet. İşte o dönemi yaşadık. O hala da devam ediyor aslında. En büyük sebeplerinden biri çok fazla kişi yer değiştirmiyor. O yüzden çok fazla konut da çıkmıyor. Konutta da çok fazla bir üretim olmadığı için yeni konutlarda olmuyor. Böyle olunca hareket edenlerin piyasası yükseldi. Yani boşalan daireleri.
Bir sosyal konut yapılma mevzusu var ama onlar da çok şehir dışı bölgelerde olduğu için galiba orada da talep.
Hı hı. Yine de çok yüksek bir talep almış. 250 bin konut hedefliyorlardı. 7 milyon mu üzeri mi öyle bir talep almış. Yani bu da çok ciddi bir şey. Yani o Kıstaslar olmasına rağmen o kadar yüksek bir talep almış.
Çünkü onu şu açıdan da söyledim. Şimdi sosyal konut olduğuna göre düşük gelir grubuna hitap ediyor. Düşük gelir grubu da çalışacağı için merkeze gelmesi gerekiyor. Bunlar da merkez dışında olduğu için ciddi de bir hani gerçekten yapılsa bile kullanılabilir olacak mı?
Ulaşım, evet.
O da ayrı bir soru işareti.
Yani öyle ama
Yani ihtiyacı gerçekten karşılayacak mı acaba?
yetersiz zaten ihtiyacı karşılamak için.
Adetsel olarak.
Evet, adetsel olarak ama insanlar barınma ihtiyacı olan insan için artık hani ne olursa olsun alayım düşüncesine geliyor.
Bir de şöyle bir düşünce de var. Ben de oraya başvuranlarla ilgili konuştuğumda duyuyorum. Yani biz orada birikimimizi bir sağlayalım.
Hı hı.
Belki onu satıp daha merkeze bir peşinat yaratabiliriz gibi de düşünenler var aslında.
Evet, yani gittikçe çünkü çok zorlaştığını düşünüyor herkes konut sahibi olmanın.
Evet. Doğru.
O yüzden insanlar bu tür fırsatları eğer uygunsa bütçeleri, durumları kaçırmak istemiyorlar.
Tabii dünya her konuda biz leasingçi olarak <laughs> kiralama konusunu gayet iyi biliyoruz. Her şey kiralanıyor. Bence bu kadar mülkiyet konusu geleceğin çok anlamlı bir konusu olmayacak aslında.
Evet.
Yine de kısa vadeli bir konu gibi geliyor bana. Şimdi İstanbul'da GYODER'in tertip ettiği bir gayrimenkul zirvesi yapıldı.
Evet.
Bu dünyada yapılıyor herhalde, öyle mi?
Evet. Biz İstanbul'da da
Tamam. Bu zirvenin videosunu izledim ben de. Şöyle birkaç tane rakam not etmişim. Dünya gayrimenkul piyasası hacmi 13 trilyon dolarmış. Yani neredeyse Çin büyüklüğünde diyelim. Hatta şöyle özellikleri daha var. Dünyadaki bono ve tahvillerin 2 katından fazla, hisse senedi piyasasının 2 katından fazla, tarım alanlarının toplam değerinin 8 katı kadar, şu an bilinen altın değerinin 200 katı kadar gibi bir takım ciddi rakamları karşılıyor aslında konut piyasası.
100 katı.
Ve burada da yine en büyük payı tabii ki en büyük ülke olarak Amerika Birleşik Devletleri alıyor.
Evet.
Yaklaşık bu 13 trilyon içinde 3,6 trilyona denk geliyormuş. Onun ardından Japonya, İngiltere, Almanya, Çin, Fransa, hatta son dönemlerde Güney Kore, Finlandiya, Danimarka gibi ülkelerde yer alıyormuş.
Avrupa, evet.
Çok garip bir rakam olarak paylaşıldı. Gayrimenkul fiyatlarında bu kadar yükselen bir trend olmasına rağmen Avrupa'daki gayrimenkul potansiyeli taşıyanlar arasında İstanbul sondan ikinci sırada yer alıyormuş. Moskova'da sonuncu sırada yer alıyormuş. Moskova'nınki kendine haiz bir durumdur herhalde. Bu zirvede aktarılanlar arasında senin dikkatini çeken neler oldu? Nelere özellikle dem vurdular zirvede?
Yani şöyle, ben de bir kısmına izleyebildim. Tamamını izleyemedim ama izlediğim kısımda bu bahsettiğiniz rakamlar tabii çok etkileyici. Gayrimenkul piyasasının ne kadar büyük bir piyasa olduğunu ve sadece Türkiye'de değil dünyanın birçok yerinde de bir piyasa. Yani yatırım için olabilir. Türkiye'de de ağırlıklı yatırım da var tabii ki ama barınma ihtiyacı olarak da Ciddi bir gelir kaynağı. Beni en çok etkileyenlerden birisi gelecekteki, önümüzdeki yıllarda nasıl bir yaşam şekli oluşacak? İnsanların talepleri ne olacak? Yani bugünkü yaşadığımız şekil belki 50 sene önce de zaten bu şekilde değildi. Belki 50 sene, 60 sene önce birkaç katlı evlerde yaşarken şimdi daha küçük dairelerde ama yüksek katlı binalarda yaşıyoruz. Nüfusun artışından dolayı.
Hı hı.
Beni etkileyen o oldu çünkü orada bir görüşe göre göç çok etkileyeceği insanların yaşam şeklini.
Hı hı.
Şu an Türkiye'nin %52'si metropolde yaşıyormuş, 11 metropolde yaşıyormuş. 10 ile 20 yıl arasında 15 metropolde, yani 3'te 2'si yaşamaya başlayacak. Yani biz bu çok yüksek artışlarda bazı ekonomi programlarında da dinlemiştim. Hani bazı görüşlere göre bu geriye göç, tersine göç yapacak diye bekleniyordu.
Hı hı.
Belki bu kısa süreli olabilir. İnsanlar hani büyük şehirlerde, metropollerde gelirleri karşılayamaz hale gelebilir ama öngörülen tekrar insanların metropollere toplanacağı. Hatta 2050'de dünya nüfusunun yarısı 300 metropole yerleşecek diye bir öngörü de vardı. Bunlar etkileyici şeyler çünkü gelecekteki yapılanma nasıl olacak? İnsanların beklentisi ne olacak? Nüfus yaşlanıyor. Yaşlı nüfusa yönelik bir konut, sosyal hizmetler, yani konutların sitelerin içerisinde onlara yönelik ihtiyaçlarını karşılayacak sağlık hizmeti veya onların sosyalleşebileceği ortamları yaratabilecek daha değişik konut tiplerine gelecek. Yani benim ilgimi çeken bir şey bu oldu aslında. Biraz şekli değişecek.
Ben de bu yapay zeka mevzusundan yola çıkarak mesela 3D printerlarla belki de konut yapılacak geçici, hani bu gece kal <laughs> yarın sabaha açıklasın şeklinde.
Bugün burada
<laughs> Neden olmasın yani. Peki tabii can alıcı soruyu soracağız. İstanbul'da özellikle konut fiyatlarında biraz söyledin ama yine de net olarak sormuş olayım. Fiyatlar düşer mi?
ya konut fiyatları aslında dünyada da yükseldi. Sadece İstanbul'da, Türkiye'de değil. Biz reel olarak baktığımızda Türkiye'de dünyaya göre daha yüksek bir oran var tabii ki.
Hı hı.
Enflasyondan arındırdığımızda. Türkiye'de tabii enflasyon çok önemli bir etken. Enflasyonla hep fiyatların yükseleceği beklentisi, maliyetlerin artacağı beklentisi, bunun fiyatlara yapışıp kalması, tekrar düzelmesi bir zaman alacak.
Hı hı.
Talepteki tabii bir azalma şu an belirsizliklerden dolayı ülkemize has seçim beklentisi, seçimde nasıl olacak, seçim öncesi ne tür, çünkü orta gelirlilere de yönelik bazı konut imkanları doğrulacak deniyor.
Evet, ikinci bir şey olacakmış.
Belki krediler tekrar kamu bankacıları aracılığıyla tekrar kredi fiyatlarını düşürülecek maliyetlerinde.
Hı hı. Ama şöyle de bir şey oluyor Öznur, bunu herkes biliyor. Yani kredi faizleri düştüğünde konut fiyatları artıyor. <laughs> Yani çok değişen bir şey olmuyor almak isteyen için aslında.
Evet, evet, aynen, aynen.
Cebinden çıkacak para yine aynı oluyor yani.
Çünkü çıkarılan en son kredilerden birisinde işte ilk kez ev sahibi olacaklar, 2 milyon civarı bir kredi alacaklar diye o gecenin ertesi gün fiyatlarda ciddi bir artış oldu.
Evet.
Oluyor ama yine de insanlar ev sahibi olmak için uygun kredileri kaçırmak istemiyorlar.
Yani o bütçesini ayarlayabilen kişiler istiyorlar. Ama bundan kaynaklı belki seçim politikasıyla biraz aşağıya gelebilir ama çok büyük bir düşüş olmaz. Çünkü dünyada da aynen zenginleşmeye bakmamız lazım.
Diyorsun ki siz gelirinizi artırmaya bakın. Konutlardan bir şey bekliyor.
Başka şansımız yok.
<laughs> Zenginleşme yok. Peki son olarak gayrimenkul alırken nelere dikkat etmek lazım diye sorayım.
Gayrimenkul alırken aslında gayrimenkulle ilgili bir işlem yaparken, alım yaparken, satım, kiralama yaparken benim en bariz önerim şu olacak. Bölgede konusunda uzman bir gayrimenkul danışmanıyla çalışmanız. Çünkü çok çeşitli konular yaşanıyor. Biz de bazen yani bildiğimiz konuyu bile yeniden önümüze geldiğimizde farklı bir konu haline geliyor. Çünkü özellikle konut duygusallığın çok yüksek olduğu bir iş. Ticari öyle değil. Ticaride daha her şey daha keskin ama konutta beğeniler, bütçe, lokasyon, ihtiyaçlar çok şey devreye giriyor. O yüzden çok fazla tecrübeler yaşıyoruz. Benim önerim iyi bir tanıdıkları, güvendikleri, konusunda uzman, bölgesinde uzman bir gayrimenkul danışmanıyla çalışmaları.
Evet, peki. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Bir şey yok. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Peki. Katıldığın için ben çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben çok teşekkür ederim.
Peki. Bir sonraki Gülay Güner'le Finans programında belki konut başlığında belki bir başka konuda görüşünceye dek sağlıkla kalın, esen kalın. Ama bu defa güzel bir şey söylemek istiyorum. Bu yayını sağlıklı olarak size ulaştırmamda bana destek olan Ece Çokal ve Serdar Filiz'e çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşünceye kadar hoşça kalın.